Merhabalar gençlerim. Bugün sizlerle yine çok güzel, yüksek yorum gücü ve dikkat isteyen, müfredatı kesinlikle aşmayan efsane bir A Y T matematik sorusu çözeceğiz. ÖSYM bir konudan soru sorduğu zaman o konunun kazanımlarından mümkün olduğunca çok o soruya koymak ister. Yani bir soruda bir sürü kazanım test eder. Bu soruda A Y T matematikten bir parabol sorusu ve parabol konusunun birçok kazanımını içinde barındırıyor. Şimdi bir soruyu okuyalım. A, B ve C birer reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. Fx eşittir ax kare artı bx artı c biçimde tanımlanıyor. Burada üstü kapalı bir parabol tanımı yapılmış. Gördüğünüz gibi sorunun hiçbir yerinde parabol yazmıyor. ÖSYM bunu çok yapıyor. Adını vermeden konudan soru soruyor. Yani bir konuyu bilmeniz önemli değil, görünce tanımanız da çok önemli. İkinci dereceden polinom fonksiyonlarına biliyorsunuz parabol denir ve ax kare artı bx artı c şeklinde ifade edilir. Yani bunu gördüğünüz zaman bunun bir parabol sorusu olduğunu anlamanız gerekiyor. F fonksiyonu x eşittir bir değeri için en küçük değerini aldığına göre üç tane öncül vermiş. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi öncelikle bir parabolün en küçük ya da en büyük değeri tepe noktasının k'sıdır. Yani tepe noktası t, r ve k olmak üzere parabolün en büyük ya da en küçük değeri k'sıdır. Ve k'yı bulmak için de önce r'yi bulup gidip parabolde yerine yazarız. Bu bize k'yı verir. Soruda diyor ki x yerine bir yazdığın zaman en küçük değerini alıyormuş. O halde üstü kapalı bir şekilde bize r'yi vermeye çalışıyor. Çünkü biz k'yı r'yi yerine yazarak bulduk. Demek ki buradan parabolün r'si birmiş. Peki r'nin formülünü eksi b bölü iki a olduğunu biliyorum. E bu da bir ise demek ki b de eksi iki a'ymış. Tamam, elimde sadece bu bilgiler var. Şimdi geçelim birinci öncüle. F a eksi üç artı b, f b artı beş eksi a'ya eşittir denmiş. Şimdi gençlerim sakın ha sakın gidip bunları yerine yazmayın. Gördüğünüz gibi üç tane bilinmeyen var. A, B ve C. Bunları yerine yazsanız bile üç bilinmeyenden bir tane denklem elde edersiniz. üç bilinmeyeni çözmek için mutlaka size üç tane denklem gerekiyor. Ama elinizde bir denklem var. Ha, demek ki burada A, B, C'yi sabit bir değerini bulamayacaksınız. O yüzden başka bir şekilde düşünmeniz lazım. Unutmayın, bir soruyu tabii ki nasıl çözeceğinizi düşünün ama bir soruyu çözerken ne yapmayacağınızı da görmeniz gerekiyor. Yoksa bir hamster gibi tekerleğin içinde dönüp durur, sadece vakit kaybedersiniz. Peki bu f'leri gidip yerine yazmıyorum. Oradan dünya kadar işlem geliyor. Peki nasıl düşüneceğim? Şimdi şöyle bir parabol grafiğini düşünelim ve bu grafiğin üzerinde görüntüleri aynı olan iki nokta belirleyelim. Birinci nokta A olsun. A'nın görüntüsü M. İkinci noktada otomatik bunu devam ettirmem gerekiyor.
O da burası B olsun. Evet, A ve B noktaların görüntüleri birbirine eşit ve M. Şimdi tepe noktasından x eksenine paralel doğru parçalarını şu şekilde dik indirirseniz bu dikme doğru parçasını tam ortadan ikiye böler. Ve bu dikmeyi de devam ettirirseniz bu tabii ki tepe noktasından x ekseni indiği için burası da R olur. Bir parabol tepe noktasından geçen dik doğruya göre simetriktir. X eşittir R doğrusu parabolün simetri eksenidir. Peki burada ufak bir dikdörtgen oluşuyor. Bu eşitlikler yukarıda taşınır tabii ki. Gördüğünüz gibi iki noktanın görüntülerinin aynı olabilmesi için iki noktanın orta noktasının R olması gerekiyor. O halde buradaki noktaların orta noktası R mi, bunu kontrol etmem gerekiyor. Orta noktada analitikten apsisleri toplayıp ikiye bölerek bulunurdu. O zaman buradaki ifadeleri, yani a eksi üç eksi b artı b artı beş eksi a'nın yarısı acaba bizim r'mize eşit mi? Bunu kontrol etmem gerekiyor. R de birdi. Peki burada a'lar ve b'ler birbirini götürüyor. Eksi üç artı beş daha iki bölü ikiden bir geliyor. Gördüğünüz gibi iki noktanın orta noktası R'ymiş. Dolayısıyla bu öncül kesinlikle doğrudur. Geçelim ikinci öncüle. A C'den küçükse fonksiyon x ekseni kesmez. Şimdi parabolün x eksenini nasıl kestiğiyle ilgili bize bilgi veren kavram delta'ydı, diskriminanttı. Ve bunun da formülü b kare eksi dört a c idi. Delta sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki noktada kesiyordu. Delta sıfır eşitse teğetti. Delta sıfırdan küçükse x eksenini kesmiyordu. O zaman ikinci öncülü kontrol etmek için delta'nın işaretine bakmam gerekiyor. Eğer ikinci öncül doğruysa delta'nın kesinlikle negatif çıkması lazım. Peki b kare eksi dört a c'nin işaretine bakacağım. Buradan b'nin de eksi iki a olduğunu biliyorum. O zaman gidip b yerine eksi iki a yazıyorum. Eksi iki a'nın karesi eksi dört a c, yani dört a kare eksi dört a c ifadesi geliyor. Bunu da dört a parantezini alabilirim. A eksi c. Peki bunun işaretini nasıl kontrol edeceğim? A'nın ne olduğunu bilmiyorum. C'nin ne olduğunu bilmiyorum. İşaretlerini hiçbir şekilde bilmiyorum. Soruda sadece reel sayı denmiş ve tabii ki A'nın sıfırdan farklı olduğu söylenmiş, yoksa parabol olmayabilir. Evet, burada da dikkat devreye giriyor gençlerim. Soruları okurken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şu cümlede x eşittir bir için en küçük değerini alıyormuş. Şimdi bir parabolün tepe noktası ya en büyük değeridir, yani maksimum noktasıdır, ya da en küçük değeridir. Burada da tepe noktası minimum noktasıdır. Bu parabolün en küçük değeri varmış. Yani bir minimum noktası varmış. Tepe noktası bu parabolün minimum değeriymiş. Parabolün tepe noktasının minimum olması için bu parabolün kollarının yukarı doğru olması gerekiyor. E kollar yukarı doğruysa da bunun baş katsayısı yani a'sı kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyüktür. Ha, demek ki a'nın işareti bir kelimeyle saklanmış. Peki a'nın pozitif olduğunu biliyorum.
Demek ki delta'da burası pozitif. Öncülde diyor ki A C'den küçük ise diyor. Şimdi A C'den küçükse küçük sayıdan büyük çıktığı zaman negatif bir sayı kalır ve bunların çarpımı da kesinlikle negatif olur. O zaman bizim deltamız gerçekten sıfırdan küçükmüş ve x eksenini parabol kesmiyormuş. O zaman ikinci öncül de doğru. Geçelim üçüncü öncüle. A çarpı B çarpı C eşittir sıfır ise C sıfırdır. Kesinlikle C sıfırdır diyor. Şimdi A'nın sıfır olmadığını biliyorum. Ama buradan C'nin sıfır olduğunu kesinlikle söyleyebilmeniz için B'nin de sıfırdan farklı gelmesi gerekiyor. Peki B sıfır olamaz mı? Şimdi biz B'yi yukarıda eksi iki A bulmuştuk hatırlarsanız. Ve A'nın da sıfırdan farklı olduğunu bildiğim için demek ki B de sıfırdan farklıdır. O halde bu çarpımın sıfır çıkabilmesi için C'nin kesinlikle sıfır olması gerekiyor. Yani üçüncü öncül de doğru. O zaman doğru cevap Edirne bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bir sürü kazanımı, bir sürü bilgiyi içinde barındıran efsane bir yorum sorusu. A Y T'de çıkma olasılığı var, potansiyeli var. ÖSYM yorum sorularına çok önem gösteriyor. Sorunun başında da dediğim gibi bir sorunun içine mümkün olduğu kadar çok bilgi sıkıştırmaya çalışıyor. Bir soruyla mümkün olduğunca çok bilgiyi kontrol etmek istiyor. Bunları biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bunu öğrenmek istiyor ÖSYM. Yine çok güzel bir efsane bir soru çözdük. Umarım bu soruda sizin aklınızda güzel pencereler açmıştır. Hayal gücünüzü bir tık ilerletmiştir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum.